Daisy de kulvardaki yerini aldı. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Gayet toplu bir çıkışın ardından öne düşen isim buralarda 5 numaralı Lady Lopez oldu. Karşı düzlüğün ortalarına doğru yaptı ataklarla şimdi onu bastıran 1 numaralı Matra Gülü. Bir anda rakibine hakim olduğu gibi farkı da hızla 2 boya kadar çıkardı. Bu kez takipte kalmayı tercih etti 5 numaralı Lady Lopez. Onun hemen dışında üçüncülüğe yürüyen 8 numaralı Zeyder. Zeyder'in 2 boy kadar gerisinde dışarıdan 13 numaralı Hazy Daisy kendini göstermeye çalışıyor. Bariyer dibine yakın 9 numaralı Bound 5 var. Onların hemen dışında 14 numaralı Rainbow Realm. Binin sonrasında kalabalık bir grup oluşturdu. 2 boy kadar geride 12 numaralı Wabi Sabi izliyorum. Onun 2 boy kadar gerisinde ortada viraja doğru giderken 7 numaralı Miss Steel var. Miss Steel'in hemen içinde 11 numaralı Popular City. Onların dışında 10 numaralı Kısa Devre. 800 geçmek üzereyken 2 boy kadar geride içeride 4 numaralı Kupon. Kuponun hemen dışında 2 numaralı Princess Kue. Onun da dışında son sırada 3 numaralı Very Gold sırasıyla Antalya'da gecenin son koşusunda düzlüğe 1 numaralı Matra Gülü rakipten önce gelmeyi başardı. Takipte 8 numaralı Zeyder var. Onun hemen dışına doğru dolandı geldi 14 numaralı Rainbow Realm. Bariyer dibine yakın 9 numaralı Bound 5. Ortada 13 numaralı Hazy Daisy sırasıyla son 300 geçiliyor. Şimdi dışarıdan 14 numaralı Rainbow Realm etkili ataklarla geldi. İç kulvardaki rakipleri fark etmeye çalışıyor. İçeriden de 9 numaralı Bound 5'in atakları var. Şimdi içeriden yüklenen 9 numaralı Bound 5 buralarda. Rakiplerine hakim olmayı başardı. Son yüze doğru giderken farkı 2 boya kadar çıkardı. Gerilerden 2 numaralı Princess Queen'in atakları var ancak 9 numaralı Bound 5 bugün kapanış yapıyor. 11 numaralı Popular City ikinci oldu. 2 numaralı Princess Kue koşudan üçüncü olarak ayrıldı değerli yarışseverler. Bakıyorum 14 numaralı Rainbow Realm ve 13 numaralı Hazy Daisy de tabelanın diğer basamakları için yakın öyle çizgi geçtiler. Kararı varış hakemlerine bıraktılar. Antalya'da gecenin son koşusunu 9 numaralı Bound 5 kazandı. Gökhan Yıldız da bu koşuya katıldı.